Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dil savaşları oynayacağız. Ben biraz oynadım. Buraya kadar geldim. Aynen öyle, buraya kadar geldim. Bura kaldı. Bakalım ne kadar istiyormuş 1.2. Sizlere oyunu biraz anlatayım, özet geçeyim. Öncelikle çeşitli diller var ve bu dillerin altta gördüğünüz gibi özellikleri var. Size bu özellikleri göstereceğim teker teker. Şimdi ise savaş alanına gidelim. Benim en sevdiğim ise bu. Bu bayağı güzel ya. Bakalım ne yapabileceğiz. Bak bak bak, canı çok az Emir'in. Kardeş. Aa, atamadım. Emir ne yapıyorsun kardeş? He? Allah be, sanki öyle. Oğlum Emir ne yapıyor ya? Aha, tuttum vallahi. <laughs> Gel buraya. Al. Böyle olmaz ya bu. Adama bak ya. Heh, öldürdük arkadaşlar. Ve şöyle bir olay var. Canımız azaldı ya. Şimdi bakın. Şunların hiç aa can. Allah, öldük sanki ya. Nefret ediyorum bundan. Hop, tek şöyle yapabiliriz. Buradan da şöyle kaçabiliriz. Sen ben bunu tezgaha çekeyim de bir. Şunu alırsam. Hop, gel bakayım aslanım. <laughs> Şöyle. Benim canım çok çok az. O yüzden her an ölebilirim. Ondan dolayı şunları biraz kır. Çok güzel dojladı ya adam. Evet arkadaşlar, ben biraz para kastım ve hemen yeni dilimizi alalım. Bakalım bu dil neymiş. Stone diyor. Yani bu sanırsam anladığım kadarıyla güzel bir şey. Hop, hemen arenadayız. Bakalım bir deneyelim. İlk defa deneyeceğim. Ondan dolayı şunlara bir salt. Allah! Bir saniye. Anlamadım. Yani bir şey yapıyor ama anlamadım hala ya. Şu Alina'yı bir öldürürsek. Bir öldürelim şu Alina'yı. Şu Alina'yı bir öldürelim abi. Abi öl abi öl. Hop. Lan! İşte bu, tamam tamam. Çok güzel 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 güzel, sakin. Ve biraz bir can toplamam lazım. Yoksa araya gideceğiz. Hop, bir saniye. Anlamadım ya. Bunu gerçekten anlamadım. Evet, bunu maalesef anlayamadım. Tam çözemedim bu dili. Hemen yeni dil alalım. Bakın şurada açılıyor. Yani kusura bakmayın, anlayamadım ya onu. Bakalım bu neymiş? Bu ne ya? Şöyle bir sağlam bir şey gibi duruyor. Biraz bakalım şöyle. Anlamadım bunu da. Bakalım şurada bir ödülümüz var.
O ne lan? Allah! Çok iyiymiş lan bu. Bu harbi harbi sağlam bu. Öldük sanırsam ama çok iyiymiş bu. Bir saniye. Şu kızı öldürdüm. Tamam, güzel güzel güzel. Sakin olun. Sakin olun. Sakin olun. Şş. Sanırsam ölüyorum ya. Hop kardeş. Şş. <laughs> Kızı mahvettik ya. Dur bakayım bir. Şöyle. Sen de vur dostum. Ah be. Hop. Kardeş hadi öl. Lütfen öl. Sanırsam ben ölüyorum. Şöyle bir kaçalım. Kaçalım. Ben bu kızı yiyeceğim birazdan. Bir saniye. Şöyle. Allah be. Ay ya. Of. Jumping'im açık. Hop. Allah be, kafamı şurada bak, avımı kestirdim, tamam mı? <laughs> İşte bu ya. Böyle böyle ya. Böyle ya. Tamam mı? Gel lan çakal. Neyse, en azından bir <laughs> güzel bir şeyler yapacağız. Dur bakayım. Burada bir aura chest var. 500'e bakalım ne çıkacak. Aura ne ki? Yani bize şeyi veriyor mu? Saldırı gücü falan veriyorsa gayet güzel bu arada. Bakalım. Aura. Equip diyelim. Yani bir saniye okuyamadım ya. Neyse. Kardeş. Görüşürüz Kirvem. Hadi Allah'a emanet ol. <laughs> Aa, kaçmam lazım. Tamam, güzel güzel güzel, bir saniye. Şu an biraz safe kalalım. Şu bile yeter aslında. Bam! <laughs> Oo, bir saniye bir saniye. Abi ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? He? Şşş. Kaçma oğlum. Kaçma lan. Şşş. Bir saniye. Şu kili ben almam lazım ya. Aha vallahi ben aldım. Ama öldüm. Ah be. Hop. Allah. Kardeş bir saniye. Bir kalkarsan. Kilimi çaldı lan. An bir saniye. Kilim çalındı ya.
Çok güzel. Tamam, bir saniye. Ben şu an çözdüm biraz. Dediğim gibi oynamıştım ama unutmuşum demek de. Güzel. Hop kardeş. <laughs> Bir saniye. Şöyle. Baba olay anlaşılmıştır. Ama kilim yine çalınmasın. Kilim çalınmasın kilim. Öldük. Hayır. Hayır. Kardeş. Tamam. Hop. He. Şş. Gel lan dayı. Bir saniye. Bu eleman kaçmasın ya. Çok güçlü ya. Gerçekten bayağı güçlü bu. Kardeş. Aa! <laughs> İntikam aldım lan sonunda. Şş, sıra sende, sen gel. Sen gel. Ve biraz süper. Bunu kaldırtırma. Çok iyi. Şu an gayet güzel gidiyoruz. Elim alıştı ya. İkimiz de bu. Bir saniye. Bir saniye. Soy Gamer. Lan! Tamam güzel. Seni de öldürdüm. Şu Pizza Hut. Gel kanka. Öldün öldün. Güzel. Ya Skibi de biz sal ya. Adamın şey dili çok güçlü. Lan diyor. Lan diyor. Oğlum gel lan. Şşş. <laughs> Şu an var ya ne yaptığımızı bu eleman da bilmiyor. Ama güzel gidiyoruz. Lan! Evet hemen yeni dilimiz açıldı. <laughs> Onu bir açalım arkadaşlar hemen. Bakalım bu Rainbow gayet iyiydi bu arada. Geçen görmüştük Rainbow'u. Belki videoya katmamışımdır yani. Bilmiyorum. Bakalım. Yani bayağı güzel gibi duruyor.
Şimdi bu dönüyordu şöyle. Aynen bak. Oo. Çok sağlam lan bu. Bu harbi sağlam. Bir saniye. Fight burada asıl. Soy game. Ne yapıyorsun güzelim ya? Şuraya var ya bir girsem. Şunları var ya. Kanka nereye gidiyorsun? <laughs> Neyse. Öldürdük mü öldürdük. Ben oraya bakmam. Tamam, biraz da bu şeyle oynayalım. Videoyu sonlandıralım. Evet bakalım. Yani sadece dümdüz gidiyor herhalde ya da mouse'la yönlendiriliyor. Bir saniye. Böyle bir yapalım. Aynen mouse'la yönlendiriyor. Gayet şık yani. Oyuna dalmışım ya. Konuşamadım. <laughs> Soy Game'i bir öldürmenin vakti geldi ya. Kill alamıyoruz baba. Soy Game görüşürüz. Ölmedi mi hala? Lan oğlum kaç canlısın lan sen? Şşş. Saniye, saniye. Soy Game görüşürüz kanka. Evet. Güzel, şöyle bir rainbow basalım hemen. Nereye düştün oğlum? Sen de gel. Bir saniye. Arena mı? Gel kanka. Şş, arena. <laughs> Ya bir saniye. Arenada kimse var mı ya? Kimse yok. Arenada takılalım diyecektim. Ama şu elemana gerçekten tilt oldum ya. Lan! Ulan adam çok iyi oynuyor ya. Neyse. Tamam, bu videoluk bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.